Diğer bir dinleyicimizin sorusu şöyle: çekiliş yaparak kira öder gibi ev sahibi yapan kuruluşlar var. Bunlardan yararlanmak caiz midir? Eğer dediğiniz gibi ise, herhangi bir faiz karışmıyorsa, çekiliş yaparak kira öder gibi ev sahibi e, yapan kuruluşların bu faaliyetleri caizdir. Bunlardan yararlanmak caiz olur. Bir mahsur yok. Ama önemli olan, dikkat edelim, herhangi bir faiz ödeme veya alma. Gerçi böyle durumlarda pek alma olmuyor. Genellikle ödeme oluyor. Yani faiz ödemekten son derece kaçınmamız gerekmektedir. Halkın geliri belli. Günümüzün şartları belli. Ömrümüzün sonuna kadar kirada oturamayız. Bu bizim için bulunmaz bir şey. Çünkü kira ödediğimiz ev bir gün bizim olacak ve çocuklarımız sıkıntıya düşmemiş olacak İnşallah. Tabi biz de temenni ediyoruz. Rabbim e, hepimize, bütün ümmeti Muhammed'e, herkese bir iki göz de olsa e, ev nasip eylesin diye dua ediyoruz. Ancak ben tabi dinleyicilerimizle, siz muhterem dinleyicilerimizle şunu da paylaşmak istiyorum. E, hayatımızda daima elzemi, yani en lüzumlu olanı lazıma, lazımı lüzuma, lüzumu ihtiyaca tercih etmek lazım. Yani harcamalar yapar, yap, yaparken, eşya alırken buna dikkat etmek lazım. En lüzumlu neyse onu alacağız. Şimdi bakıyoruz bazı kimselerde ev yok ama her türlü lüks eşya var. Yani önceliği lüks eşyaya hani veriyor. E, halbuki o lüks eşyaya verdiği paraları ve biraz da para biriktirerek e, önce diyelim ki basit bir ev, sonra biraz daha gayret ederek ileride daha iyi bir ev alabilir. Yani buna da dikkat etmek lazım. Yani ev alamayan e, ve ev almak isteyen kardeşlerimizin buna dikkat etmesi lazım. Hem e, her türlü lüksten e, faydalanacağız. İcabında bu kadar gelirimiz de yok. Ondan sonra da e, sıkıntıdan dert yanacağız. Bu olmaz. Yani mümkün mertebe yaşantımızı gelir düzeyimize göre ayarlamamız gerekmektedir. Ve kesinlikle kazanmadan para harcamamamız gerekiyor. Yani günümüzde maalesef E, kazanmadan para harcanılıyor. İşte bir hayal, işte şöyle yapacağım, şunu yapacağım, şu kadar kazanacağım ve hemen o kazanacağım denilen para harcanmaya başlanıyor. Halbuki daha para kazanılmış değil. Sonra o para kazanılamıyor ve sıkıntı başlıyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İktisatlı e, davranmamız gerekiyor. Çünkü hadis-i şerifte ma'ale menik tasada, iktisatlı davranan, ölçülü davranan, en lüzumlu şeyi alan ve daha sonra aşağı doğru ve inen, hareket eden kimse hiçbir zaman fakir olmaz, dara düşmez buyuruyor sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam. Evet, buna elbette bu şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. Yine biz duamızı yapıyoruz. Ee, Rabbim e, herkese şöyle derler ya, bir iki gözle e, olsa ev e, almayı nasip ve müyesser eylesin. Amin.